Lan şirinlere döndük hepimiz. Ne yapıyoruz böyle hepimiz mavi?
<chuckles> Evet, niye mavi olduk hepimiz?
Ma
Gito bana bir şey oldu gene.
Ne oldu kızım?
Ay!
Neredesin?
Nerede?
Koşun Buse şurada.
Nerede?
Nerede?
Buradayım, imdat.
Kızım sen niye sürekli çayırlara, çimenlere yatıyorsun?
A!
Piknik mi yapıyoruz?
Evet.
Abi başım döndü, tansiyonum düştü.
Şey dur bir dakika, kalp masajı. Fıçık fıçık kalp masajı.
Tansiyonuna bak bence.
Ay bir dakika. Pırt. Ha tamam, pırtım geldi.
Ya.
Ya abi ya buraya da yapılır mı bu ya?
Burada yapılmaz bari ya.
Vallahi sandalyeye binip gideceğim ya.
Rahatladım ama.
Bıktım ya.
<chuckles> Adam gitti ya.
Hadi görüşürüz. Vallahi gideceğim. Sandalyeye gideceğim.
Gito gitme. <chuckles>
Gitme.
Bizi terk etti.
Arkadaşlar üzgünüm ama yani bu pırttan sonra kesinlikle bunu yapmam lazım.
Dayanamadı.
Kusura bakmayın.
O bence uzaklaşmak için yaptı.
<laughs> Şu anda uzaklaşmak için bindim. Ama şu herhalde Allah belamı verecek burada benim.
Hâlâ geliyor mu?
Roblox kralından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım var. Buse Duygu, Maviş ve Böcük abi. Onlarla birlikte yine ev kaydıracağız. Aa, aa, arkadaşlar yardım etsenize kayıyorum ya.
Ya, başladık mı ki?
Arkadaşlar galiba ben başladım ya. Ayağım kaydı, düştüm. Şu anda gidiyorum. Bakalım nereye gidiyorum ben de bilmiyorum şu anda. Bakacağız. Aha, uçurumdan aşağı gidiyorum. Hadi bakayım.
Biz de geldik.
Hoş geldiniz. Aha düştüm, önce kafam yarıldı.
Oh!
Şu anda çok pis kayıyorum. Suratımı yerlere yerlere vuruyorum. Allah'ım yardımcı ol.
Beyni bir yerlerde geziyor.
Aa, saçım peruğum düştü.
O!
Arkadaşlar çok kötü bir başlangıç yaptık. Umarım bundan sonra böyle devam etmez. Şimdi yeni evlerimiz var. Yeni evlerimizi açalım. Onlara binelim ve gidelim. Ne dersiniz? Bu yüzden üst kata çıkmamız gerekiyor. Lütfen beni takip edin.
Gito çok hızlı koşuyorsun.
Arkadaşlar şu yürüyen merdivenleri, bantları kullanın artık ya. Allah Allah.
Tamam geldik geldik.
İşte buradan ikinci kata çıkacağız. Aha çıktım. Aa, diyor ki on iki kere kazanırsan bu evleri açabilirsin diyor. Benim şu anda on kere kazanmışlığım var. Ama mutlaka burada açabildiğim bir ev olması lazım. Aha gelin arkadaşlar, on kere kazanan açar diyor.
Bu ne ya? Bunu mu, bununla mı oynayacağız?
Bir tane bu var Buse'cim, bir tane de şuradaki var. Yani iki tane ev açabiliyorum şu anlık. Ama on iki kere kazanırsak yeni evler de açabileceğim. Orada bir otobüs evi var, onu açmak istiyorum. O zaman bununla başlayalım. Böcük abi nerede?
Ben neredeyim? Ben kayboldum.
Böcük abi buraya gel Böcük abi.
Geldim, geldim.
Tamam. Buse'cim canım nasılsın ya?
İyiyim canım, sen?
Ya yeni şapkada bayıldığımı söylemek istiyorum öncelikle.
Ay teşekkür ederim. Herkes çok sevmiş ya şapkamı. Bak arkasında da yazılar var. Ne yazıyor?
Buse Duygu çok zekidir yazıyor ya. Allah'ım ne kadar güzel bir şeyler yazmışlar öyle.
Doğru söyledin değil
Evet evet çok zekiymişsin sen ya. Değil mi Böcük abi?
Ya, o öyle de şapkada okuyamadım ben onu.
İşte yazıyor ya, çaktırma abicim, çaktırma, öyle söyle.
Tamam, tamam. Yazıyormuş.
Gördün mü Maviş, ben çok zekiymişim. Oley.
Evet, evet, kesinlikle canım arkadaşım. Zaten çok zekisin.
Evet arkadaşlar o zaman şunu artık açalım ya, çok konuştunuz. Tamam hadi girelim. Açtım, basın basın binin. Anam nasıl ev bu?
Ama
O Kap Bekleyin.
A!
Ha, kapıdan giremiyorum. Kapıdan gir.
Oh be, oturdum ben, yaşasın.
Girdim ben.
Aha salona arkadaşlar, salona oturdum. Bakayım herkes.
Hito neredesin ya?
Canım bir yandayım, bir yandayım. Gör beni.
Bu salon değil ki bu.
Sen neredesin ya? Heh tamam. Oh yanıma gelmiş, bak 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 bak. Burada maviş var. Şurada maviş var yan tarafta. Böcük abiyi göremiyorum. Böcük abi.
O da tam benim
Oha!
Şeydeyim,
arkamda.
Ha öyle mi?
mutfaktayım. Mutfakta herhâlde.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. İkinci kattan ikinci kat olduğu için aşağı düşüyormuşuz. E daha kötü bu.
Aa, ben onu fark etmedim ya. Mutlaka bir daha görmem lazım. Başka bir şeye bakıyordum. Doğru söylüyorsun.
Lan.
İkinci katta olduğumuz için daha yüksekten aşağı düşüyoruz arkadaşlar.
Allah!
Ben fırladım.
Va Ben de.
Ben de.
Arkadaşlar ev devam ediyor.
Ama Ben de düştüm.
Ben düştüm. Ay, evin içinde kalan oldu mu?
Yok.
Bir şey diyeceğim. Ev bizsiz gitti biliyor musunuz?
Bence de sona kadar ulaştı ya.
Ev resmen bizi attı arkadaşlar. Gitti tek başına ya. İnanamıyorum.
Ben sona ulaştım.
Hadi bir daha.
Nasıl ulaştın Maviş? Hani düşmüştün evden?
Nasıl?
Sandalyemle. <chuckles>
San...
Hani düştüm dedin?
Sandalyeyle ulaşmış.
Sandalyemle. Evet.
He. O zaman boya kendini, bekliyoruz.
Vay be.
İşte bakın kırmızı oldum. Güzel olmuş muyum?
Ay kıpkırmızı olmuşsun ha, yemin ederim. Bu nedir böyle? Ay bakayım. Lap. Domates tadı geliyor.
Güneşte çok kaldım ondan. <chuckles>
Ketçap ketçaplı olmuş, ketçaplı.
<laughs> Ketçaplı Maviş gel buraya. İkinci kata çıkacağız.
Tamam.
Ana tekrar bire düştüm lan. Ana. Heh. Arkadaşlar şimdi bu evi çıkartacağım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Evet arkadaşlar çıkartıyorum hazırsanız. Çıkardım lo.
Haydi bakalım gençlik.
Oha büyüklüğe bak.
Hop! Lan, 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 lan! Aha.
Oha evin büyüklüğüne bak.
A, nerede otursak lan?
Mavişin yanına oturayım. O şanslı hep. Arkadaşlar ev üst katta ve görmüş olduğunuz gibi bir üst kattan aşağı düşüyor. Yani çok fena oluyor. Ah Buse de gelmiş yanımıza. Böcük abi nerede göremiyorum şu anda. Bakayım evin içinde bir... Aha gördüm. Şu alt köşede.
Odadayım.
Aynen aynen gördüm. Aşağı düşüyoruz hazır olun. Daha yüksekten düşüyoruz.
Alo.
A!
O!
Çilek, Çilek tutsana elimi, Çilek düşeceğim.
Oba! Herkes ters döndü arkadaşlar.
Ay, çok fena yıkılıyor.
Arkadaşlar bu sona kadar gider mi sizce?
Bence gitmez. Çok dağıldı.
Abi ya.
Ay ben sandalyeyle gidiyorum artık.
A!
Ben ben gittim.
Ben dışarıya uçtum gittim.
Ben de.
Ben de.
Hayır, hayır, hayır. Göklerde kartal gibiydim. Aha öldüm. Arkadaşlar hepimiz öldük de Buse niye gelmedi ya?
Bence devam ediyor, sona ulaşmak üzeredir o.
Herhâlde gidiyor. Evet, boyalı gelecek bence, bekleyelim.
Öyle mi diyorsun? Nasıl ya?
Evet, ses çıkmıyor çünkü. Sesi çıkmıyor.
Buse neredesin?
Geliyorum.
Eee.
Düştü.
Aha.
Düştü, yere düştü.
Bir de düştü ya poşet gibi.
<laughs>
Ay çok yoruldum.
Çöp torbası gibi düştü.
<chuckles> Kaldıralım.
Kalk kalk.
Kalk, kalk.
Kalk artık.
<chuckles> <chuckles>
Ay ah, tamam çok yoruldum ya.
<laughs> Helal olsun sana. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu evi çıkartalım. Bu basit ev her zaman varıyor ya. Hadi çıkartalım binelim basit eve. Al.
Hadi gidelim.
Al çıkardım basit ev.
Bu evet, basit. Bu doğru gidiyor bu.
A! Yaşasın oturdum.
<laughs> Buse nereye oturdun? Ha, karşımıza mı oturdun? Tamam peki. Şans işi arkadaşlar. Tamamen şans işi. Bakalım ne olacak. Şu anda yine kaydırmaya gidiyoruz evimizi. Of, camdan nasıl görünüyor korkunçlu.
Hop, düşüyoruz.
Hızlı hızlı gidiyoruz.
Haydi. Bir kere daha ben bitireyim ya. Ben hiç bitiremiyorum.
O
Bitiremiyor mu? On kere bitirdin be.
Ama işte hep bitirmek istiyorum ben. <laughs>
Aa!
Ya Allah da cezanı vermesin ya. Bu nasıl bir şeydir? Gitti ev hemen gitti aşağı.
Kim demişti bitirir diye?
Kim demişti lan bitirir diye?
Kim demişti?
He?
Kim demişti?
Kim dedi?
Kim kim elledi benim popoma? He?
<chuckles> Ben değil.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Evet arkadaşlar, bu seri bize bir sürprizi varmış. Bakalım hangi evi çıkartacak? İçimden biz şu arkadaki Sonic'i çıkaracak diyor arkadaşlar. Kız hangi evi çıkartacaksın?
Aa, şuradaki Kamil evini.
Hangisinden?
<chuckles>
Hangisi o?
Kamil evi.
<chuckles>
Nerede kızım o Kamil evi? Göstersene.
Ya sen Sonic'i bilince ben başka bir şey söylemek istedim. Ne yapayım? Sonic, Sonic çıkaracağım.
<laughs> Bilmişim arkadaşlar, Sonic'i çıkartacakmış. Çıkar çıkar, senin Robux'ların olduğu için sen parasız çıkartabiliyorsun. Benden elli Robux istiyor.
E ne yapayım, bitti. Bunları çıkara çıkara bitti.
Ya sen zenginsin ya, sen çıkartırsın tekrar.
Çıkarıyorum. Arkadaşlar önceden evimizin uyarısını yapıyorum. Evimiz hızlıdır çünkü bir Sonic'tir. Yalnız hızlı binin çünkü biraz zorlu. Evet, bir, iki, üç.
Çıkar. Ben binerim her türlü.
Kesin ben kesin ben binemedim. Kesin. Ben başıma geleceğini biliyorum.
Arkadaşlar ben bindim valla.
Ay, ay.
Aha Böcük abi. Böcük abi, bin Böcük abi.
Ya Durdur durdurun şunu.
Gidiyoruz biz Böcük abi.
<laughs> Sonic dur.
Böcük abi orada dur bari.
Ah!
Hayır.
A! Necati binmiştin tam da.
Ya, ya. Ya, ya beni bekleyin.
Böcük abi siz gidiyoruz.
Ya. Yettim arkanızdan.
Arkadaşlar. Bakalım. Aha Sonic ayağa kalktı. Oha kafamız geliyor sağdan soldan.
Allah. Oy.
Be benim beynim aktı.
Ay Böcük abi ölmüş. Arkadaşlar biz bakalım ne yapacağız. Sonic ev bizi sona kadar götürecek mi? Arkadaşlar götürmedi ya.
Hayır.
Götürmedi ya. İnanamıyorum. Göklerde kartal gibiydim. <laughs> Niye olmuyor bu? Neden ulaşamıyoruz karşı tarafa?
Dur bir dakika, bir düşüneceğim.
Bir teori yapmamız lazım.
Am, bence bizi götürecek evi buldum.
Hadi bakayım.
Gidiyorum, hazır mısın?
Hadi git.
Gidemedim. Şimdi gittim.
Aha, gitti.
Aa, e o gitti, biz ne yapacağız?
Nereye gitti? Bari nereye gittiğini söyleseydi.
Kızım nereye gittin? Sağa mı gittin? Sola mı gittin? Aha arkadaşlar buldum, gelin lan.
Koş, koş.
Buse orada mıydın?
Gelin gelin.
Buradayım.
Ya, o ka o birden kayboluyor, anlamıyorum.
Burada burada.
Ya, o ışınlıyor kendini.
Çilekli Buse burada, gelin.
Şimdi söyleyin bakalım. Yazın en çok ne yenir?
Yazın en çok
Karpuz.
İncir.
patates kızartması.
Ulan siz hiç çocuk olmadınız mı ya?
Patates kızartması değil mi?
<unintelligible> Dondurma.
Peki.
Dondurma.
Ah işte. Aynen öyle.
Bildin mi?
Bildin. Hadi gelin dondurmaya biniyoruz.
Kızarmış dondurma. Pa-
Ya tamam git bilmişsin gibi yapalım.
Hımm.
Hadi gel ya. <laughs>
Patatesli dondurma.
Burada süt dilimi var.
Benim en sevdiğim dondurma aa, pahalı Magnum.
Bak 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 bak.
<laughs>
Zengin dondurmalarından yiyor. Biz yemeyiz onlardan arkadaşlar. <laughs>
Hadi size Magnum ısmarlıyorum dondurma. Hadi bir, iki, üç.
Aha dondurmanın içine giriyoruz.
Aha. A! Soğukmuş burası ya. Bir dakika, yer yok.
Yaşasın, oturdum.
Otur, benim yanımda var.
Yer yok.
Var benim yanımda.
Ha, varmış, varmış, tamam gördüm. Bir an panikledim, yok zannettim.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aha Buse yanıma gelmiş. Bunun dondurma olduğuna emin misiniz? Böyle sanki ne bileyim yani. Aynı zamanda biraz kaka renginde yani, bilemedim.
Sandviç dondurma.
<laughs>
Ulan dondurma, sana güvendik.
Bekliyoruz.
<chuckles>
Evet şu anda dondurmamız aha da beni fırlattı.
Par Be parçalanıyor.
Beni de.
Arkadaşlar şu an evsiz gidiyorum. Tam bir evsizim.
Vah!
Fakirler gibiyim şu anda. Fakir evsizim.
Evsiz giderken yönlendirin kendinizi.
Şu an biz
Aha.
şu an iyi gidiyoruz.
Arkadaşlar evsiz gidiyorum. Allah'ım. Nasıl bir ne yaşıyorum şu anda bilmiyorum ama.
Bir dakika. Durdu. Ha.
<gasps>
Ve arkadaşlar evsiz bitiriyorum. Evsiz bitirdim. Ne güzel duruyorum. Löbülük löbülük.
Bir dakika, bitirdin mi sen?
Vay be.
Dur. Gito bekle.
A, bitirdiler.
Neredesin? Aha geliyorlar.
Ay, fren.
Aha geldi vallahi geldi. Gol oldu kız.
Ay frene zor bastım.
Var mı başka gelen?
Ki
Biz geliyoruz.
Gito sen bitirdin mi?
Aa.
Evet, dışarıdan bitirdiler.
Maviş de.
Açık açık
Vay, vay, vay.
Bir dakika.
açıktan bitirdiler.
Evet geliyorsunuz. Maviş. Maviş gelin.
Evet, geldik. Oh be!
Maviş de geldi. Böcük abi nerede? Böcük abi.
Sıkıştım.
Heh.
Aaa, ıy tamam.
Tamam, inanamıyorum arkadaşlar. Hep beraber bitirdik ya. Yalnız biz evsiz bitirdik. Biz niye evden indik ya Buse?
Ee, ev bize attı.
Ev bizi atmadı. Bir şey söyleyeceğim. Ben evden bilerek attım bu ev düşecek diye. İnanır mısın?
Bir dak Bilerek mi atladınız?
Ben de.
Biz bilerek atladık. Bu ev düşer dedik yani.
He.
Vay be. Lan şirinlere döndük hepimiz. Ne yapıyoruz böyle hepimiz mavi?
<chuckles> Evet, niye mavi olduk hepimiz?
Ma
Gito bana bir şey oldu gene.
Ne oldu kızım?
Ay!
Neredesin?
Nerede?
Koşun Buse şurada.
Nerede?
Nerede?
Buradayım, imdat.
Kızım sen niye sürekli çayırlara, çimenlere yatıyorsun?
A!
Piknik mi
Evet.
Ay.
yapıyoruz?
Ay, başım döndü, tansiyonum düştü.
Şey dur bir dakika, kalp masajı. Fıçık fıçık kalp masajı.
Tansiyonuna bak bence.
Ay bir dakika. Pışt. Ha tamam, pıştım ben.
Ya
Ya abi ya buraya da yapılır mı bu ya?
Burada yapılmaz bari ya.
Vallahi sandalyeye binip gideceğim ya.
Rahatladım ama.
Bıktım ya.
<chuckles> Adam gitti ya.
Hadi görüşürüz. Vallahi gideceğim. Sandalyeye gideceğim.
Gito gitme. <chuckles>
Gitme.
Bizi terk etti, dayanamadı.
Arkadaşlar üzgünüm ama yani bu pırttan sonra kesinlikle bunu yapmam lazım. Kusura bakmayın.
O bence uzaklaşmak için yaptı. <chuckles>
<laughs> Şu anda uzaklaşmak için bindim. Ama şu herhalde Allah belamı verecek burada benim.
Hâlâ geliyor mu? <chuckles>
Bakayım. Bıdırık bıdırık zıplıyorum şu an. Hala ölmedim. Hala yaşıyorum. Sandalyenin altı kaldı sadece. Her an ölebilirim. Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Arkadaşlar ömrü hayatımda böyle bir ölüm görmedim lan. Her yerde öldüm gibi oldu. Neye bakıyorsunuz?
A, geldi. Sana bakıyorduk.
He ben gittim geldim ya.
Gito, bir tane daha evim var.
Hadi.
Gitmek istiyor musunuz?
Evet istiyoruz. İsteriz. İsteriz. Evini bize göster, ona binelim kayalım.
Ama ışınlanma.
Habala hubala hup. Drink.
Ya yine gitti ya, uf.
Aha yine ışınlandı.
Ya, evet ya.
Hadi bul bulabilirsen. Nereye gitti? Aha buldum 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 buldum.
Hadi koş.
Buse!
Hep bizi koşturuyor ya.
Nerede? Hah, orada mı?
Burada arkadaşlar, gelin gelin.
Buse!
Buradayım.
Tamam geldik işte, tamam, Allah Allah.
Evet, tamam.
Hani? Ben göremiyorum.
Böcük abi yanlış haritadasın.
Gördüm, gördüm, gördüm. Ay, kayıyorum. Geldim.
Heh süper.
Ay, hep yoruyor beni, hep hep.
Evet. Şimdi açıyorum arkadaşlar.
Aç bakalım.
Ee, hangi ev bilin diyeceğim ama burada zaten iki tane ev var. Şu.
Bu ne ya? Oo.
Bu
Minecraft evi.
Minecraft. Evet, Minecraft'ın bir farklı evi.
A!
O zaman açıyorum. Dın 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 dın.
Vay!
Hoppa. Aha.
Kapısı nerede?
Ben, ben, ben.
Lan şurada şey var, kılıç var.
Ben gelemedim. Ya, hayır.
Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. At.
Otur o
Oh be.
Lan ben de düştüm, inanır mısınız?
çabuk otur.
Bir dakika.
A, dışarı mı düştün?
Çabuk.
Ya Yanda.
Kapısı nerede bu evin? <laughs> Oturdum oturdum, sıkıntı yok.
Ya, tabii ki yanda. <chuckles> Heh, iyi.
Oh be.
Ay.
Maviş de mi oturdu?
Şu an parçalanıyor. Evet.
Evet, evet, tam karşındayım ya.
Tamam süper, o zaman yaşıyoruz. Hadi bakalım bu ev bizi sona götürecek mi?
Haydi bakalım.
Ve atlasak iyi olur.
Atlayın, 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 atlayın.
Aa.
Geç kaldık.
Sona götürdü bu ev bizi ama hangi sona?
Ben a Ben atladım.
Ebemizi gördüğümüz sona gittik. Evet arkadaşlar.
Ve ben gidiyorum.
Arkadaşlar bu ev olmadı. En çok merak ettiğim bu otobüs evini şimdi deneyeceğiz. Hazırsanız çıkartıyorum gençler. Plık. Aha bu ne lan?
Bu ne be?
Nasıl bineceğiz?
Bu ne lan?
Nasıl?
Bilmiyorum, binemiyorum şu an.
Aa,
Aha zor bindim.
A, çık ke kenara çık.
ben şoförüm.
Ya Ya,
Aha bindim.
Ben bindim.
ben de, ben de, ben de.
Maviş bir yere otur Maviş.
Of ya.
Maviş yanıma otur, gel yanıma otur. Yanımda yer var Maviş. Maviş ne yapıyorsun, indim Maviş.
Ya, koş, koş. A
Hayır.
Heh tamam oh.
A, bindi.
Oh be.
Son anda.
Ah.
Tamam güzel.
Bence otobüs gider.
Geri geri gidiyorum.
Yalnız bu Buse'cim çok kötü kullanıyorsun.
Evet.
Ters kullanıyorsun.
O!
Merak etmeyin, halledeceğiz arkadaşlar. Şu an böyle şeyler olabilir.
Buse sana güveniyoruz. Hadi düzgün kullan.
Bizi sona götür.
Hadi durut durut durut.
Aha, güzel gidiyor ya şu an.
Hmm.
Evet, evet.
Şu an güzel gidiyor. Evet. Galiba sonu görecek miyiz?
Hmm.
Zorlu bir atlayıştan sonra
Hımm. Burada düşmediyse daha düşmez.
bu sonu görür mü? Görür mü sonu?
Görür.
Evet arkadaşlar sonu görecek gibi görünüyor. Bakalım şurada düzgün zıplarsak.
Perte çıktı yalnız araba.
Ee,
Helal olsun Çilek'e.
Evet. Bulduk sonu.
şuna bak, şu halimize bak. Buse çok iyi kullandın kız.
Üstü açık olsun, böyle havalı gidiyoruz.
<laughs> Evet ya.
<chuckles>
Oh keyfimize demeyin ha.
Biraz ü üşü üşüdük ama neyse.
Oh be.
Hop.
Ah!
Hoppa! Oley be oley.
Hadi rengârenk yapalım.
Ne kullandım be?
Helal olsun. Ben Morgito yapacağım kendim, çekilin Morgito. Arkadaşlar son olarak şöyle bir şey yapalım mı ya? Herkes bir ev çıkarsın aynı anda ama tam aynı anda. Sonra da kapıştıralım.
Tamam.
Süper fikir.
Hadi.
Tamam o zaman. Herkes gitsin evine. Hadi bakalım.
Tamam. Aynı anda çıkaralım.
Ben, ben üç deyince çıkaracağız. Tamam, herkes istediği bir evi seçsin.
Arkadaşlar ben şu eve inanıyorum biraz. Bu ev sanki sona götürecek dandik olan bir ev ama bence sona götürür bu evini ya. Ya da bunu mu seçsem? Bunu seçeyim ya. Bu güzel ev. Herkes hazır mı arkadaşlar?
Hazır.
Evet.
O zaman bir, iki, üç çıkartın.
Üç.
Aha, herkes ev çıkardı şu anda. Ben bineyim şöyle diğerlerinin evine bakayım. Bakayım. Aha, bir en önde çıkarmış şu anda. Bakayım.
Ben gidiyorum.
Arkada bir ev var. E bir tanesi eksik arkadaşlar.
Kim çıkarmadı?
Yo, tamam.
Ha, arkada bir tane daha geliyor. Ha. Tamam gördüm. Şimdi de en önden giden kim şu sarı otobüsteki?
Baybay Gito.
Ben.
Aa, Buse. Arkada normal bir ev var. Aa, Buse bakayım. Buse'yi izliyorum şu anda.
Normal evdeki benim.
Aa, koltukla fırladım arkadaşlar yine ya.
Evet, dışarı düştük.
Buse ne yaptın?
Ay, uçuyorum havada.
Ben şu anda evsiz gidiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Ve evsiz gitmenin sonucunu ödedim. Aşağı uçtum. Olmadı.
Ben öldüm.
Ben de.
Aramızda karşıya ulaşan var mı? Çok merak ediyorum. Bakalım. Bu şanslı kim? Böcük abi ölmüş. Maviş ölmüş.
Evet.
Bir tek Buse Duygu ölmemiş. Bakalım karşıya ulaşabilmiş mi? Buse ulaşabildin mi?
Kendini boyamışsa doğrudur. A! Ya varmış.
Evet.
Hayır arkadaşlar, kendini boyamışsa yanlıştır. Artık kendini hileyle boyayabiliyormuşsun. <laughs>
<chuckles>
Yalancı.
Tamam arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. Bugün yanında çok değerli arkadaşlarım Buse Duygu, Böcük abi ve Maviş vardı. Onların üçüne de çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada açıklama kısmından Discord grubumuza ve Roblox grubumuza da katılmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Baybay.